Oo, şurada aldım. Uf uf uf. Şöyle Feed Popper Glow renk 12 santim 120. Hadi bakalım atışlara başlıyoruz. Çok uzağız ama keşke yanaşaydın. Başkan aldım. Oo, şurada aldım. Uf uf uf. Dibi a. Evet.
Kepçeye gerek var.
Gidecek gidecek. Evet. Vallahi anlamadım daha. Başkan çevir şu tarafa da ha. Başkan bez verebilecek mi bana? Evet arkadaşlar, Feed Popper Glow şöyle yaklaşık kilo civarı bir tane lüfer. Hadi bakalım avımız devam ediyor. Rast gelsin.